Kıymetli gençler merhabalar. Katıl üyelerine özel yaptığımız çekilişi sonlandıracağım. Ne veriyorduk burada? Aydın Yayınları'na ait AYT Matematik onlu fasikül denemesini. Şimdi ben burada önceden vakit kazanmak adına isimleri kopyala yapıştır yaptım. İzzet Emir, Şevval, ardından evet bu arkadaş Pilot, Vibitani, User 22 küsür, Zudoshi, Emre Atay, Kerim Gökayar, Semih, Samet, İzmirli Messi, ardından Zülal geliyor, Akif, evet Scar X Edit, 32 42, Elif Ayçı ve bir şey diyeceğim. Evet, bütün üyeleri, daha doğrusu katılan bütün arkadaşları sıralamış oldum. Dolayısıyla herhangi bir problem kalmadı. Şimdi basacağız, kuraya çek diyeceğiz. Kura çek dedikten sonra yapıştırmış olacağız. Bir sonraki çekilişte yine kanalda hem katıla özel hem de diğer arkadaşlara özel, genele özel çekiliş. Bir de bir adet LGS kitabı buldum. LGS öğrencileri için eğer kardeşiniz, eşiniz, dostunuz, ahbabınız varsa onun için de ona katılabilirsiniz. Oradan da biraz abone kasarız. 3-5 abi. Kura çek diyeceğim ve işi bitireceğim. Abi basıyorum. Evet, kime çıktı? Akif adlı arkadaşımıza, akif.t. Akif'ten ricamız abi bana Instagram'dan ulaş. Bana ne lazım? Adın, soyadın, telefon numaran, açık adresin. Bunları bana ulaştırırsan en yakın zamanda kitabı sana PTT Kargo ile yollayacağım. Ne kadar erken o kadar iyi. Kendinize çok çok iyi bakın. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Sonraki çekilişlerde ve videolarda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Kalan zamanı artık kaç günse sanırım 60 küsür gün var. Onları güzel değerlendirmeniz dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Bay bay.